Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde minik bir kelebeğimiz varmış. Bu kelebeğimizin iki tane de ablası varmış. Ablaların büyük olanı çok güçlüymüş, dünyayı kötülerden korurmuş. Bizim minik kelebek de ablasına hayran hayran bakarmış, keşke ben de onun gibi güçlü olsam diye iç geçirirlermiş. Diğer ablası ise muhteşem güzellikteymiş, gittiği yere neşe saçarmış. Minik kelebek ona da hayran olur. Ah, keşke ben de herkesi onun gibi mutlu edebilsem diye hayal kurarmış. Günlerden bir gün minik kelebeğimizin kanatları güçlenmiş, artık uçabilecek hale gelmiş. Heyecanla ablalarına doğru uçmuş. Ben de sizin gibi olmak istiyorum. Dünyaya iyilik ve mutluluk getirmek istiyorum. Gözleri heyecan ve umutla parlıyordu. Ablalarına baktı, onlardan destek bekliyordu. Ablalar minik kelebeğe şaşkınlıkla baktılar. Bu işler sandığın kadar kolay değil minik kuş. Dünya tehlikelerle dolu. Sen daha çok küçüksün. Güzel ablası da başını salladı. İnsanları mutlu etmek çok zor. Senin kalbin çok temiz, üzülebilirsin. Küçük kelebeğin kanatları üzüntüyle kapandı. Ablalarının sözleri kalbine birer şüphe tohumu gibi düşmüştü. Yani ben yapamaz mıyım? Büyüyünce belki. Güzel ablası da ekledi. Kendini hazır hissettiğinde. Küçük kelebek hayal kırıklığıyla başını eğdi. Ama içinde bir yerlerde ablalarının yanıldığını hissediyordu. Küçük kelebek ablalarının sözlerini dinlese de içindeki yardım etme isteğini bir türlü bastıramadı. Çiçeklerin arasında uçarken iki çocuğun kavga ettiğini gördü. Durun, neden kavga ediyorsunuz? Çocuklar küçük kelebeğe şaşkınlıkla baktılar.
Bu oyuncak benim. Hayır, benim.
Küçük kelebek çocukları sakinleştirmeye çalıştı. Paylaşmak daha güzel değil mi? Beraber oynarsanız daha çok eğlenirsiniz. Çocuklar küçük kelebeğin sözlerini dinlediler. Oyuncağı paylaşmaya karar verdiler. Beraber oynamaya başladılar. Küçük kelebek kalbinde bir sıcaklık hissetti. Yardım etmek onu mutlu etmişti. Küçük kelebek ilk yardımından sonra daha da cesaretlendi. Bir ağacın altında yaralı bir arı gördü. Hemen yanına gidip yardım etti.
Çok teşekkür ederim, küçük kelebek. Bana çok yardım ettin.
Sonra yolda ezilmek üzere olan bir tırtılı kurtardı. Yolunu kaybeden bir çocuğa annesini bulması için yardım etti. Yaşlı bir kadının evine su taşıdı. Yaptığı her iyilik kalbini biraz daha ısıtıyordu. Demek ki yapabiliyorum. Küçük olsam bile yardım edebiliyorum. Kendini güçlü ve mutlu hissediyordu.
Akşam olduğunda küçük kelebek yorgun ama mutlu bir şekilde evine döndü. Ablaları onu merakla karşıladılar. "Neredeydin?" Küçük kelebek gün boyunca yaşadıklarını anlattı. Yardım ettiği herkesi ve hissettiği mutluluğu tarif etti. Ablaları onu gururla dinlediler. "Aferin sana, sen çok özel bir kelebeksin." Güzel ablası da gururla ekledi. "Biz yanılmışız. Sen gerçekten de dünyaya iyilik ve mutluluk getirebilirsin." Küçük kelebek ablalarının sözleriyle çok mutlu oldu. Ama aklına bir soru takıldı. Peki ben neden bu kadar güçlü ve mutlu hissediyorum? Güçlü ablası gülümsedi. "Çünkü sen dünyayı daha iyi bir yer yapmak için çabaladın." Güzel ablası da ekledi. "Ve bunu başardın. İyilik yapmak ve mutluluk yaymak seni de güçlü ve mutlu kıldı." Küçük kelebek ablalarının sözlerini düşündü. Yani benim gücüm ve mutluluğum aslında yaptığım iyiliklerden mi geliyor? Ablaları bir ağızdan cevap verdiler. Evet, küçük kelebek derin bir nefes aldı. Artık anlamıştı. İyilik yapmak sadece başkalarını değil, kendini de mutlu ediyordu. Ve bu mutluluk ona gerçek gücü veriyordu.